Avrupa'nın gökyüzündeki en ilginç savaş uçağını tanıyor musun? İşte Tornado. 1970'li yıllarda İngiltere, Almanya ve İtalya'nın ortak tasarladığı Tornado, değişken kanatlı yapısıyla dikkat çekiyor. Kanatlarını açıp kapatarak farklı görevlerde kullanılabiliyor. Açık kanat, düşük hızda kalkış ve iniş için. Geriye katlanmış kanat ise süpersonik hızda saldırı demek. 3 ana versiyonu var. IDS, hava yer bombardıman uçağı. ECR, elektronik harp ve keşif. ADV ise, hava-hava görevli avcı uçağı. Körfez Savaşı'ndan Kosova'ya kadar birçok cephede görev yaptı. Avrupa'nın Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'ne cevabıydı. Bugün Eurofighter Typhoon gibi modern jetler ön planda olsa da, Tornado hala gökyüzünde Avrupa mühendisliğinin gururu olarak uçuyor.